Hanımefendi, şey, hanım anneyi çağırır mısınız?
Bir şey mi vardı Baktu, bana söyle.
Enver Hanım'ın birkaç eşyasını odasından almam gerek.
Hangi eşyalarını?
Şey, bavul ve birkaç kıyafet.
Neden?
Kendisi Karaçi'ye gidiyor.
Karaçi'ye kim kim gidiyorlar? Mirab da geliyor mu?
Evet, hepsi gidiyor.
Tamam, o zaman gidip eşyaları al. Çabuk ol, geç kalabilirler. Çok yakında birbirimizin olacağız. Çünkü aramıza giren dikenden kurtulduk. Çay, e, sana çay getirdim.
Kalsın. Burada ne işin var?
Çay getirmiştim. Ve kahvaltı ister misin diye soracaktım. Ne istersen pişirebilirim. Ve e, kontrol için hastaneye gitmen gerekiyor. Ben kıyafetlerini çıkarayım.
Bu kadar zahmet etmene gerek yok.
Hayır, zahmet diye bir şey yok. Senin işlerini yapmak hoşuma gidiyor. Bunlar bir eşin sorumluluğunda olan şeyler. Mirab senin işlerini neden yapmıyor anlamıyorum. Senden neden uzak duruyor? Neyse, gönüller bir olsun yeter. Ama o sana hiçbir zaman gönülden bağlanmadı.
Kahvaltıyı hazırlasınlar.
Hmm. Her şey tam planladığım gibi gidiyor. Allah'ım ne olur kötü bir şey olmasın.
Um, çabuk gel, sınavıma geç kalıyorum yoksa yetişemeyeceğim. Ve onlar bir yere mi gidiyorlar?
Karaçi'ye gidiyorlar. Enver Han da Mirab Hanım ve ailesiyle gidiyor.
Ama neden?
Bütün bu olanlar iyiye alamet değil. Han bütün geceyi bahçede uykusuz geçirdi. Mirab Hanım olmadığı için çok üzülüyor.
Abi, Mirab gidiyor.
Hmm.
Onu durdurmayacak mısın?
Ne istiyorsa yapabilir.
Sen de annem gibi konuşuyorsun. Sonunda seni de ikna etmiş.
Kendi isteğiyle gidiyor. Kimse onu bu evden kovmadı.
Abi sen hastanede baygın yatarken Mirab yanından hiç ayrılmadı. O zaman neden bu evden kendi isteğiyle gitsin ki?
O hastaneye mi geldi?
Evet abi. Hem de defalarca geldi. Eve de geldi ama annem onu evden kovdu. O bizim annemiz ama o sırada Mirab'ı senin katilin olarak görüyordu. Enver amcayı bile gözü görmedi. Mirab seni yine görmek için hastaneye geldi ama annem onun karşısında durdu. Seni nasıl görebilirdi ki? Şimdi gitmeden önce onu durdurmalısın. Onu durdurmalısın. Git. Hadi abi.
Hayır. Murtasım, önce kahvaltını et, sonra sana her şeyi anlatacağım.
Allah cezanı versin Meryem.
Sus ve yerdeki kırıkları topla.
Bir daha düşün. Karaçi'ye gitmek istiyor musun?
Düşünecek ne kaldı ki? Gidelim. Bırak elimi.
Asla.
Benden gitmemi istemiştin. Ve ben de gidiyorum.
Öyle kolay gidemezsin. Benimle gel.
Murtasim, Mirab'ın elini bırak.
Onu götürüyorum. Durdurabilirseniz durdurun.
Mirab'ın elini bırak Murtasim.
Amca, o önce benim karım, sonra senin kızın. Ve Mirab sadece benim.
Murtasim, ben Karaçi'ye geri dönüyorum.
Sana gel dedim.
Bana bunu yapamazsın.
Gel.
Demek geri döndün.
Buraya zorla getirildim.
Buradan nasıl kovulduysa öyle geldi.
Demek sen de öğrendin.
Bunu neden sakladın?
Ben bir şey saklamadım. Sen sormadın, ben de söylemedim.
Tamam peki. En azından Mirab'ın kendiliğinden gitmediğini kabul ediyorsun. Onun gitmesini sen istedin.
Evet.
Neden? Neden?
Çünkü ben senin annenim. Seni acı çekerken izleyemezdim. Şu halinin tek sorumlusu o kız. O yüzden ben de ona eğer kocanla yaşamak istemiyorsan bu evden git dedim.
Ben hala hayattayken karıma yaptığın şeyi insan dul kalmış bir kadına bile yapmaz.
<laughs> Karısıymış. Karım mı? Sor ona. Ona sor, seni kocası olarak kabul ediyor mu?
Kabul etmemeli. Kabul etmemeli. Çünkü benimle istemeden yaşıyor. İstemeyerek de olsa benimle evlendi ve bu benim için yeterli, tamam mı?
Bütün köyün önünde senin şerefini iki paralık etti. Yoksa bunu unutacak mısın?
Evet.
Herkes konuşuyor. Murtasim Han'ın karısı köy meclisinde ona karşı çıktı diyorlar.
İnsanlar umurumda bile değil. Benim umursadığım tek kişi o. Benim canımı alsa bile onu bu evden kovmaya hakkın yok.
Ben senin annenim, susmayacağım.
Artık o da benim ailem anne. O benim şerefim. Ve sen benim şerefime zarar veremezsin. Anne, eğer bugünden sonra böyle bir şey olursa, bu sefer beni durduramazsın. Sana yemin ederim.
Özür dilerim. Ben yokken sana kötü davranmışlar.
Sen buradayken kim bana iyi davrandı ki?
Sana söz veriyorum. Bir daha böyle bir şey olmayacak.
Verdiğin vaatlere rağmen çok şey yaşandı.
Kendi adıma düzeltmeye çalışıyorum.
Benim için hiçbir şey düzelmedi.
Eğer istersen her şey düzelebilir. Ama sen ne beni istiyorsun, ne de desteğimi.
Beni neden bırakmıyorsun?
Seni bırakmak çözüm değil.
O zaman çözüm ne?
Birlikte yaşayıp seni benim yapmak. Karşındakini sevginle hapsetmek. Ta ki sana kendini teslim edene kadar.
Çok acıyor mu?
Bir şey sorabilir miyim? Beni neden kurtardın?
Eğer seni kurtarmasaydım kendimle yaşayamazdım.
Ben bakarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.